Hepimize mutlu sabahlar. Bugün biraz çekim yasasından bahsetmek istiyorum. İdrake geldiğinde beni wow dedirttiren bir durum aslında. Şöyle, tüm meridyenlerimiz bedenimizde enerjiyi taşıyan yolaklarımız. Hücreler arası iletişimi de sağlayan ayrıca meridyenlerimizdeki enerji hatlarıdır. Beden kayıt tutar. Hücre bu bedenin en küçük parçasıdır. Ve kendi aklı, kendi frekansı, kendi titreşimi vardır her bir hücrenin ve zerrenin. Dolayısıyla beden içerisinde tüm hücreler de birbirleriyle iletişim halindedir. Yani çekim yasası çalışır. Bedende herhangi bir hücrede bozukluk olduğu zaman o noktada kendine bir yaşam alanı oluşturmaya başlar. Genişledikçe bulunduğu alan kendine dar gelmeye başladığında beden de bozulan başka noktalarla da iletişime geçmeye başlar. İşte burada çekim yasası, benzer benzeri çeker yasası. Başka hücrelerle de birleşmeye başladığı zaman burada oluşan herhangi bir tümör, herhangi bir bozuk yapı sıçrayarak bedenin başka bir noktasında da oluşmaya, kendine yaşam alanı bulmaya çalışır. Peki bu nasıl oluyor? Düşünce. Her şey düşüncelerimiz. Bunun yanında yediklerimiz, içtiklerimiz, yaşam şeklimiz. Bedendeki bu muazzam sistemin bozulmasına neden olur. Biz peki nasıl çalıştıracağız, nasıl düzelteceğiz? Tekrar yediğimize içtiğimize dikkat edeceğiz. Düşüncelerimizi negatiften biraz daha pozitife, hatta daha güçlü pozitife çekerek orada oluşan bozuk yapının yaşam alanını daraltmaya başlayacağız. Onun yaşam alanı daraldıkça küçülmeye başlayacak. O küçüldükçe yerine ondan boşalan yerlere yeni canlı hücreler oluşmaya başlayacak. İstediğimiz sağlık değil mi? Sağlığımızı kendimiz oluşturabiliriz. Bu da bir çekim yasası. Neyi çekersen o sende yaşar. Sevgi ve şifa ile kal.